Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün'ün en güzel muhteşem fotoğraflarını hayranları için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.